Evet arkadaşlar, bugünkü videoya böyle başlayayım dedim. Bodrum'dan selam olsun. Kaynak makinemizin teli bitmişti, onu aldık. Bir de şu manzarada sigara içelim dedik. Şöyle bir Bodrum manzarası. Günlük güneşlik.
Deniz tuzu, güneş parlıyor. Kızlar Herkes keyifte, güneşleniyor.
Yakınlaştırsam acaba?
Kokteyller elde, partiler bitmez, gece akıyor. Aşklar yaşanıyor.
Yani deniz çarşaf gibi. Sanki yazdan kalma bir gün.
Kızlar parti yapar.
Arkadaşlar, karavanımız biterse motorumuz da satılık bu arada. Çünkü karavana geçeceğiz, motora gerek yok. Motoru da satalım dedik. Bilginiz olsun. Bu motor da satılık. Sıfır alındı. İlk günden beri sahibi benim. 2006 model. Çalışmalar devam. Merdiven yaptık.
Parlıyor yaz geldi.
3 kademe.
Deniz kenarı, kızlar parti yapar.
Buraya kadar bir.
Eğlence
Kapağın üstüne bir parça, bize açılır parça. Göbek olduğu için ben fazla yukarıya ayak atamıyorum. Ona göre yaptık.
Kulüp, bar, disco, her yerde hayat var.
Su depolarını koyduk. Hiç belli olmuyor. Öbür taraftan da bakalım.
Geceler uzun, sabahlar erken başlıyor. Deniz kenarında yıldızlar
Evet. Su deposu hiç belli olmuyor.
Atıyor. Yaz geldi, deniz kenarı, kızlar parti yapar.
Ne yapalım? Video çekiyoruz. İçeride neler yaptık?
Yaz aşkları başlar, kulüp, bar, disco, her yerde hayat var.
Yatak odasının
Her yerde müzik, ritim kalp atıyor.
tabanı burası kapaklı olacak.
Geceler uzun, sabahlar erken başlıyor.
Altta tesisatı var.
Deniz kenarında
O köşede aşağıda bagaj var.
dans ediyor. Yaz aşkları başlar, kalpler hızla
Buraya bir ikili dolap yaptık. Bize çünkü dolap çok lazım olacak.
Müzik sesinde herkes coşmuş, pist kaynıyor. Deniz aşk kokusu, yaz bizi sarıyor bu
Şimdi yatağı iki veya üç parça düşünüyorum, açılır kapanır olsun diye.
Her anı bizde Deniz kenarı, kızlar parti
İskelet yaptım. Üstüne kavak kontrası oturacak. Örneğin bir parça buraya, bir parça ortaya, bir parça buraya. Minderi de 3 parça yapacağım yatağa. Burayı kaldırmak istiyorsak burayı, orayı kaldırmak istiyorsak orayı. Ve artı buradan bir kapak yapacağım. Her taraftan bagaja, depoya ulaşabileceğiz. Su tesisatları buradan mutfağa bağlanıyor. Bu tuvalete bağlanıyor. Bugünlük de bu kadar yapalım dedik. Yorulduk. Evet arkadaşlar. Yarın o demirleri bitirip evet, Balabanısı Ercan Balaban da geldi. Harley ile. Bir egzoz sesi ver bakalım.
Kızlar sahilde,
Karavanı yapmak için şerit testeresi almıştık.
kokteyller elde, partiler bitmez, gece akıyor.
Daire testere almıştık.
Yaşanır yaz geceleri unutulmaz.
Bir daire testere daha almıştık. Zımparayı kendimiz yaptık.
Parti yapar,
Bir tane CNC'miz var.
dorukta kokteyller elde akar.
Hepsi toz oldu. Bir kalınlık planya var.
Aşkları başlar,
Dükkan da bayağı bir dağıldı.
her yerde hayat var. Yazın sıcağı, güneş parlıyor,
Bir tane toz emme makinesi var. Yer kalmayınca kenara kaydırdım. Hiç kullanılmadı.
güneşleniyor.
Yani bir ay ancak kullanıldı. Karavanı yapayım bitirdiğimde bütün bu ürünleri de satılığa koyacağım ikinci el.
Geceleri
Çünkü ben karavanı yapmak için aldım. Bir tane 1 metrelik mini tornamız var, jet. Bunların hepsi dükkanı boşalttığım için bir tane küçük matkabımız var. Hepsi satılığa çıkacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. İsteyenle paylaşırız. Tabii buradaki havyalar, mavyalar, adaptörler. Bunlar bagaja, arka bagaja bir atölye yapacağız. Bunları bir şekilde sığdıracağız. Arabada artık takılacağız. Ama o kadar çok ürün var ki kaç senelik dükkan. Çoğu şeyi çöpe de gidecek yani, yapacak bir şey yok. Şimdi oturalım, bu yaptığım videoları YouTube'a atalım. Vallahi onu buna değil de bitmiş ürünler var arkadaşlar. Onları da bir şekilde
atıyor.
Artık sattığımızı satacağız, satmadığımız ne olacak bilmiyorum. Örneğin şu saat var. Çok beğeniyordum ben.
Altında dans ediyor.
Çünkü çok sattım bu saati.
Başlar, kalpler hızla atıyor.
Bakın.
Klupta ışıklar, barda içkiler, disko yanıyor. Müzik sesinde
Böyle solar lambalarımız var.
pist kaynıyor.
Bunların şarjı kaldı mı bakalım bir.
Kokusu, aşk kokusu, yaz bizi sarıyor, bu yaz unutulmaz.
Yok, şarjı kalmamış.
Kalıyor. Yaz geldi, deniz kenarı Parti yapar.
Gölgeler hızlı işte.
Eğlence dorukta, kokteyller elde Aşk dolu geceler, başlar.
Mumluklarımız falan var. Bunların hepsi bir şekilde ya koyacağız arabaya satmak için.
Yerde hayat var. Yazın büyüsü,
Abajurlarımız var ahşaptan.
kızlar ve parti.
Bakalım
Eğlence bitmez, kokteyller hep kalpler parti.
neler yapabiliriz.
Aşk dolu
Bütün bu ürünler satılacak. Amfiler var.
gece farklı.
Kullanılmamış mikrofon var. Telsiz mikrofon.
Kalbimize nakşedelim.
Köpük makinesi var. O da satılık. 100 kilometre yaptı ya yapmadı. Yani bilginiz dahilinde olsun. Avizeler, abajurlar. Mesaj atarsanız geri dönüş yaparım. Hoparlörlerimiz var. Antika teypimiz var.